Life Forms with Peter Condor.
Hi,
Merhabalar bayanlar baylar.
this is the big documentary on taxi drivers.
Taksici İnsanı belgeselimizde bu hafta sizlere taksici insanının gizli yaşamını anlatacağız.
Now we are watching the taxi drivers, the development in life of every morning.
Taksici insanı genelde müşteri bekler. Beklemek taksici insanını sıkacağı için grup oluşturup komün halde espri üretirler.
These taxi drivers are making some silly jokes and the other taxi drivers are laughing because they're bored.
Ürettikleri esprilere ilk defa duyuyormuşçasına kahkahalarla gülen taksici insanı zamanının bekleme kısmını eğlenceli şekilde ancak böyle geçirir.
They're bored all the time. They wait until the customer comes. Watch out. This is taxi driver.
İşte taksici insanı.
Look at those face.
Bakın arabasına dayanmış nasıl da müşterisini bekliyor.
Incredible. The hair is gone and there is no hair up there because they're working all time in stress.
Taksici insanının zor yol ve hava koşullarından doğan stres sebebiyle kafa bölgesinde bir açılma meydana gelir. Gözleri sürekli kısıktır. Bu kısık gözler gece görüşünü kolaylaştırır.
They always drink tea. Look at this tea.
Ellerinde sürekli yarım çay bardağı taşırlar.
He finishes.
Taksici insanının bilekleri çok kuvvetlidir.
They love watches because the time is very important for them.
Direksiyonu çevirmek için ve vitesi atmak için kullandıkları bilekleri çok kalındır.
Look at the watch.
Bu bileği bir saatle süslerler. Bakın ne kadar da süslü bir saat.
Taxi drivers are silly.
İşte taksici insanının gizli profili.
They always stay and wait.
Bunlar sürekli çalışan insanlardır.
Sometimes they make jokes with each other.
Bazen sinirli, bazen agresif, bazen de cinselliğe kayabilen mizaçları taksici insanını çekici bir varlık haline getirir.
The body jokes. Let me see the body jokes. The marvelous documentary is going on.
Ben Peter Condor ve Yaşam Biçimleri belgeseli devam ediyor.
Now, the taxi driver's human makes always the silly jokes because they are bored and they are waiting their customers, and then they make jokes.
Taksici insanları için çok önemli olan bir şey daha fiziksel kuvvettir. Karbonhidrat ve proteinle dengeledikleri beslenmelerinin sonucunda vücut şekilleri güzel ve hırçın bir yapıya erişir. Ancak bunu her ortamda kanıtlama çabası birbirlerine karşı sert fiziksel şakalar yapmaya iter onları. Bakın iki taksici insanı nasıl da güreşiyor. Arkada kalıp izleyen taksici insanı adeta şevke gelir. Alkışlarıyla ritim tutarak taksici insanlarından birinin diğerine üstünlük sağlamasını ister.
Okay, calm down, okay.
Tamam tamam, ayrılın ayrılın çocuklar, yapmayın bunu.
Oh gosh, they're making some really good jokes each other.
Hakikaten de inanılmaz görüntüler sevgili izleyenler. Ben Peter Condor ve Yaşam Biçimleri belgeseli ilk defa böyle görüntülere şahit oluyor.
Now, watch out the other scenes of human taxi drivers.
Devam edecek.
Ay vurur ay ışığı da söyletmeyin aşığı.
Karadenizli taksici insanı yanında getirdiği kemençesiyle arkadaşlarını şevke getirir.
O sapsıdan kaşığı.
Bakın ben de onlara nasıl eşlik edeceğim.
Toplayın kemençeyi, oyna Taksiciler, çalayım kemençeyi, oynasın taksiciler.
These taxi drivers are very funny people, they always making some silly things and they're always making dances because they're bored.
Bu taksi durağı gördüğüm en eğlenceli taksi duraklarından biri sevgili seyirciler. Gerçekten şaşırmamak mümkün değil. Çünkü sürekli hareket ediyorlar.
Now, come with us and dance with the taxi drivers human.
Bu kadar fazla hareket eden taksici insanını bir arada görmemiştim.
How shall
Havuşauma. Havuşauma Karadeniz'de söylenen bir hitap biçimidir.
Yüreğim dayanmış, gece çıktım kapıya da burun karıştırdım.
Bu gördüğüm en komik taksici insanı gerçekten de elindeki kemençesiyle arkadaşlarını öyle bir şevke getiriyor ki ne dert ne tasa ne hayat pahalı hiçbir şey kalmıyor.
Yüzleri buruşuyor, evlenemedi gitti de yüzleri buruşuyor.
Ula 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 ula. Yep, yo gosh, how shall ma?
Evet, yo gosh, ya.
They always say how shall ma. I don't know what's mean, but this really funny.
Sürekli birbirlerine havuşaum ha diye sesleniyorlar. Ne olduğunu biraz önce açıklamıştık.
How shall ma?
Biz de öyle yapacağız.
How shall?
Havuşaum.
The taxi drivers don't want to go short destinations because they always want big money.
Peki taksici insanı sadece böyle eğlenen iyi niyetli bir canlı mı? Hayır, taksici insanı yakın mesafeye gitmeyi sevmez.
Long destinations is big money, but short destinations is not.
Binen müşterisi yakın bir mesafe söylediği zaman biraz önce horon tepen o muhteşem taksici insanı gözlerinden alevler çıkan bir ejderhaya dönüşebilir.
They don't want to go short destinations. They always argue. They always want to go long destinations.
Taksici insanı uzak mesafeleri sever çünkü uzak mesafede daha fazla para vardır.
Now, watch the drive.
Bakın neler olacak.
Hayırlı işler dayı.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Size de iyi günler efendim. Buyurun, ne tarafa gidiyoruz efendim?
Abi Ak Merkez'e doğru gideceğiz.
Ak merkez yakın beyefendi, gidemem Ak merkez. İşim var benim. O şu. Çok yakın, gidemeyeceğim.
Abi benim de Ak Merkez'de işim var. Arkadaş bekliyor orada.
Vallahi ben gidemeyeceğim. Başka bir araba bakarsanız daha iyi olur efendim.
Abi abi o zaman tamam. Yeşilköy'e git.
Yeşil...
Havaalanına git sen.
Hay hay efendim. Yeşilköy efendim.
Orası olur değil mi?
Tabii tabii olur gider.
O zaman arkadaşlarım da orada buluşalım. Havaalanında buluşalım.
Tamam efendim. Hay hay efendim.
Taxi drivers get fed up with the traffic jam.
Bakın uzun mesafeyi görünce nasıl da mutlu oldu.
They don't want to stay at the traffic.
Taksici insanının kısa mesafe kaygısını öğrenmiş olduk.
They drive taxis, get traffic, but they don't like traffic.
Bir diğer kaygısı da trafik sıkışıklığıdır. Taksici insanı trafikte beklemeyi hiç sevmez.
They're living in Istanbul. Istanbul has a big traffic jam, but taxi drivers won't want to wait traffic jam.
Bakın kendisinden bahsettiğimizi duyan bir taksici insanı nasıl da geldi. İzliyoruz.
Nereden girdin beyefendi, beni trafiğe soktun, mahvettin beni kardeşim ya. Havaalanı dediğiniz bilmem ne yakın, yakına gitseydim daha iyiydi.
Abi sen dedin. Abi sen dedin Ak Merkez'e gitmeyelim diye.
Ben dedim ama havaalanı dediniz ve oradan da trafiğde berbat, mahvoldum gittim. Daha ben ne kazanacağım ne şey yapacağım.
Haklısın abicim, kusura bakma ya, özür dilerim.
Çok teşekkür ederim. Siz de kusura bakmayın efendim.
The taxi drivers don't like the big money, like 50 million or 100 million.
Taksici insanı tüm paralardan hoşlanmaz. Peki tüm para ne demek? Yani 100 YTL, 50 YTL gibi paralar taksici insanı için tüm paradır.
They always want the cash money, and they always want the fee that the taximeter wrote.
Kendisine tüm para uzatılan taksici insanı bozuk para yok mu diye size dönüp bağırabilir.
They argue about the money.
Hazırlıklı olun.
Yeşilköy buyurun beyefendi.
Ne kadar tuttu abi?
38 milyon.
Abi şöyle uzatayım, teşekkür.
Beyefendi, beyefendi bozuk para verin lütfen. Bozuk param yok. Söyleyin zamanında binerken.
Abi 50 var, 38 milyon var.
Bu kaç para olursa olsun ya.
Bozuk 38 nereden bulunur abi?
Beni sinirlendirmeyin zaten taksici esnafı sinirlenip şey yapıyoruz.
Abi tamam. Abi kalsın, üstü kalsın.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Helal olsun abi, helal olsun, üstü kalsın abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, sağ ol.
Allah bereket versin.
We watched the taxi driver human.
Ben Peter Kondor ve Yaşam Formları belgeselinin bu haftalık sonuna geldik.
That's the end of our documentary. See you next week.
Gelecek hafta görüşmek üzere.
Bye.
Hoşça kalın. Bay bay taksici insanları. Bay bay.
Dikkat!